Arkadaşlar ben Asya'yı bir türlü göremiyorum. Aa! Ana bu buradaymış. Kız bu ne yapıyorsun? Bulaşık mı yıkıyorsun? Aa bu ne ya? Bu ne ya? Ha bunlar ne? Kızım bunlar ne? Bunlar ne?
Ben bunu tutacağım.
Arkadaşlar ben size söylemedim ama şimdi size Asya'ya söylemeyeceğiz. Biz sır söyleyeceğiz. Bugün ben çok yaramazlık yapacağım. Asya'yı çok kızdıracağım, tamam mı? Şş, sessiz ol. Ay bu ne ya? Ay bunlar ne ya? Ay bunlar ne?
Abam.
Yıka çabuk onları.
Yıkayacağım.
Onlar kirli kirli mi duracak?
Bu da. Bu da diyeceğim.
Evet hepsine biraz da yardım edelim değil mi? Anlamasın. Hiçbir şeyden anlamasın. Ona bugün şaka yapacağız. Al bakalım. Şuradan da kaşık düşmüş. Bunu da yıkasın. Aslında bu işi çok bugün. Bunları yıkamış. Bunları dokunmuyor. Şöyle alalım. Buna gerek yok. Hadi yıka bakalım. Yardım ister misin?
Hayır, abba.
Ne oldu? Sinirlendi. Nasıl yıkayacağız bunları?
Yıkayacağım.
Yıkamayacağım mı?
Yıkayacağım.
Asya, ben sana şaka yaptım. Asya. <laughs> Şaka yaptığım için bana küsmüş arkadaşlar.
Ya.
Ama Asya, nereye gidiyorsun? Asya, benim karnım acıkmıştı. Ben sadece şaka yapmak istemiştim. Asya, lütfen gel.
Senin arkanda ne var?
Hı?
Senin arkanda ne var öyle?
Ne?
Hı, dön bakayım. Aa, Asya'nın arkasında inek varmış.
<laughs>
Ben de diyorum ki sanki Asya'nın peşinden bir inek geliyor.
Ya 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 ya.
Asya nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Asya artık bizi unuttu.
Ya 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 ya.
Ya aa, bu nasıl bir kız?
Bir dakika.
Asya, Asya, Asya özür dilerim.
Ya ya.
Asya özür dilerim. Bak sana oyuncak veririm. Şimdi gelir o.
Ya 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 ya.
Asya hadi arkadaşlar bay bay yap. Şaka bitti. Bay bay yap bak.
Bye bye.